Evet arkadaşlar, geldik şu an balık tutacağımız mekana. Şu an kullanacağımız şöyle bir şey. Böyle bir yem. Şu an hava bayağı karanlık olduğu için size pek fazla bir şey gösteremeyeceğim. Ama hava aydınladıkça size daha net görüntüler almaya çalışacağım. Tabi aydınlanana kadar da balık kalırsa eğer. Çünkü buranın balığı hemen atlıyor, hemen bitiyor. Saat yedi demeden balık bitiyor burada çünkü. O yüzden şöyle. Şöyle sahte bir kurtçuk arkadaşlar. Şu kurtçuğu şöyle bir geçiriyorum. Şunu şöyle geçirdikten sonra arkadaşlar bir tane de şöyle şunu şöyle geçiriyorum arkadaşlar. Bir tane de şöyle yandan takıyorum. Ne olur ne olmaz diye şöyle mesela. Tamamdır. Ha. İşte balık geldi ha. Hadi gel oğlum. Nereye gidiyorsun? Gitme orada.
Aha şey.
Dakika bir gol bir, hemen balık tuttum. Geliyor bir balık daha. Küçük mü? Küçükse geri bırakalım.
Baksana.
Hmm, yavaş geliyor.
Il tire pas autant en fait. Ya. Köşeye geldikçe şey oluyor. Deliriyor.
Dedim yani ötekiler gibi küçük yani, ötekiler boyunda işte. Hadi kaç kaçırdın hadi. Je te laisse une chance. Hadi. Mais t'as pas voulu.
Hmm, ötekilerle ayrı boyda.
Ouais, ils sont pas la grosse, c'est pas la moyenne. Ver oğlum ver.
Yetti dört.
Hop balık aldı.
Evet arkadaşlar, bugün balığa doymuyoruz. Beşinci balığımız da geliyor. Çok uğraştın ya bugün balık tutmak için.
Niye?
Kaç dakika oldu biz geleli buraya?
İşte bu.
yirmi beş otuz dakikada beş balık. Allah bereket versin. Daha çantadaki ölmedi. Ne yapıyor?
Bekliyor. Dolaş.
Balığı, balığı mı dolaştırıyor?
He.
Geziye mi çıkardın?
Balığı mı dolaştırıyorum? Ya balık dolaştırıyorum abi. Köpek, millet köpek gezdiriyor, ben de balık.
<laughs> İyi gezdirmeler.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünkü gölümüzdeyiz işte. Göle balık bırakmışlar dediklerine göre. Hakikaten doğru. Şu an üç dört tane balık yakaladık. Ee, yine deniyoruz. Çok güzel bir gün. Güneş çok süper. Bugün yağışlı dediler ama güneş var. Balık bayağı var. Çok süper balıklar çıkıyor. Güzel güzel balıklar çıkıyor. O yüzden şimdi yine deniyoruz. Attık bakalım, bekliyoruz. Ne çıkar şansımıza. O neydi lan? O nasıl düştü lan öyle? Öyle tombé comme ça. Comme une merde.
Orasını bilemeyeceğim.
Tombé comme une merde. Kaçtı. Oltanın ucu çıktı.
<laughs> Ne oldu ne oldu? <laughs> Sen nasıl balıkçısın ya? Ben gelince bu elin ayağın niye dolaşıyor?
Je sais pas. C'est toi. C'est toi la faute. Sen gelince bir aksilik bilmiyorum valla.